Erzurum deprem bölgelerindeki vatandaşlar için yardım seferberliğini sürdürüyor. Bir yardım da Yakutiye Gençlik Merkezi'nde toplanıyor.
Erzurum'dan deprem bölgelerine insani yardım ve destek çalışmaları sürüyor. Bu kapsamda AFAD koordinasyonunda belediyeler, kamu kurumları ve çeşitli sivil toplum kuruluşları çeşitli malzemeler topluyor. Bir yardım da Erzurum Gençlik Merkezi tarafından yapıldı. Yardım çağrısına binlerce kişi cevap verdi.
Biz İyilik Timi adı altında sosyal medya grubu oluşturduk. Bir saat içerisinde bin beş yüz tane gencimiz gönüllü olmak istedi. AFAD ve valilikimizle bağlantı kurarak e, deprem bölgesine yönlendirme anlamında e, yüz elli, şu an yüz kırk kişi göndermiş olduk gönüllü gençlerimizi.
Ve binlerce kişi temel ihtiyaç malzemesi getirdi.
Milli Seferberlik Günü dedik. Bu kapsamda halkımızın büyük bir teveccühü var. Yaklaşık beş kamyon e, AFAD kanalıyla biz deprem bölgesine yardım gönderdik. Bu beş kamyonda neler var? Ağırlıklı olarak battaniye, çocuk bezi, çocuk maması, mont, kışlık e, bot tarzında beş kamyon e, göndermiş olduk. Çocuk bezi ve çocuk maması önceliğimiz. E, bir de doktor arkadaşlara danışarak tıbbi malzeme, kü-, küçük çapta ağrı kesici, e, çocuklar için şurup, onlardan da tedarik edip gönderdik.
Burada toplanan gıda, giyim ve hijyen malzemeleri bu şekilde tırlara yüklenerek deprem bölgelerine peyderpey gönderiliyor.
Gönüllü olmak isteyen gençler nitelikli olmaları halinde afet bölgelerine gönderiliyor.
Gençlik spor personeli on sekiz kişi, sivil savunma personeli şu an Malatya'da. Dağcı antrenör ekibimiz kırk kişi Malatya'da. Elektrikçi ve inşaatçı on kişi Maraş'ta. Operatör iş makinesi kullanabilen on tane gencimiz şu an e, Malatya'da. Bunların haricinde yüz kırk tane de e, gencimiz Malatya ve Hatay'da olmak üzere şu an e, afet bölgesindeler.
Öte yandan kentte AFAD koordinasyonunda gönüllülerden oluşan bin iki yüz doksan dokuz kişi, iki yüz elli yedi araç ve iş makinesinin yanı sıra tırlarla gıda ve giysi yardımları afet bölgesine ulaştırıldı.